Otomobil gündemini ele aldığımız Rölanti'nin yeni bölümünden herkese selamlar. Bu hafta yine güzel konularımız var. Kameranın arkasında eşim var. Gündem konularını bana söyleyecek ve gündem hakkındaki yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz lafı uzatmadan ilk konumuzla başlayalım.
Volkswagen neden ID3'ün maksimum gücünü açmak için aylık ödeme istiyor?
Bu popüler kültür haline geldi biliyorsun. YouTube, Spotify, Netflix gibi bu tür platformlara bir abonelik bedeli var. Bunu ödeyip hizmeti alıyoruz. Artık otomobil firmalarından da bu tür olayları gördük. Tesla'da benzer olaylar var. Diğer markalarda benzer olaylar var. Volkswagen de demiş ki kardeşim sen bana aylık ödeme yap. Bu arada bu bir kere satın alma. Bir kere satın aldıktan sonra aracın beygirini yükseltebiliyorsun. Mesela 228 beygir gücüne sahip olsa da bu parayı ödemezsen, yani 22 doları ödemediğin takdirde 201 beygir araç düşüyor. Yani baktığın zaman aslında azımsanacak bir rakamda değil. Dolayısıyla elektrikli araçlar tarafında da performans tarafında ufak da olsa bir kısılmaya sebebiyet veriyor. Volkswagen'den bekler miydim? Beklerdim açıkçası. Çünkü rakiplerine baktığımızda abonelik modelini entegre eden, araçların içerisine yediren markalar var. Bu da zaten büyük ihtimalle artacak. Yani sadece Volkswagen böyle yaptı değil. İlerleyen zamanda Volvo yapacak, Mazda yapacak, Hyundai yapacak, Kia yapacak. Tesla'da işte yer yer görüyoruz. Diğer araç markalarında görüyoruz. Günümüzde çok sık görmesek de bundan 5 sene sonra bütün araçlar artık paket satmaya başlayacak. İşte şu kadar beygir ekletmek ister misin? Yok işte Tesla'nın mesela otomatik park etme asistanını falan 57.000 TL'ye güzel bir meblağ %50 indirim yaptığını geçen hafta duyurmuştuk. Mesela herkes akın akın satın almış o paketi gibi gibi. Teknoloji ilerliyor, yazılım tarafı ilerleyecek, araçlarla daha entegre hale gelecek. Her şeyi abonelik sistemine dökecekler. Yeni bir teknolojik özellik keşfedilecek, araçlara eklenecek. Elektrikli araçların altyapısı da buna uygun olacak. Diyecek ki atıyorum silecek suyunu ben kendim değiştireceğim. 10 dolar verirsen sana ömür boyu hiç sen kafana takmadan, ben sana şey yapmadan işte artık <laughs> gökyüzündeki havayı suya mı dönüştürecekler? Nereye? Şu an tamamen sallıyorum tabii, farazi konuşuyorum. Yani bu tarz teknolojiler eklene eklene abonelik hizmetlerinde bizi her türlü almaya gebe bırakacaklar. Volkswagen bunun başını çekmiyor bu arada ama çok bilinen, çok popüler otomobil markasından biri olduğu için de gündeme çat diye oturdu. Bizi izleyenlerle de bu haberin detayını paylaşmak istedim. Bu arada sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Yani abonelik modelini nasıl buluyorsunuz? Bu arada unutmadan da belirteyim, yanlış hatırlamıyorsam hem aylık abonelik olarak bu hizmeti alabiliyorsun. Dilersen de ömür boyu sınırsız olarak da hizmeti satın alabiliyorsun. Orada iki farklı seçenek var.
Tesla Model Y Long tanıtıldı biliyorsun. Elektrikli SUV segmentinde rekabeti nasıl değiştirebilir bu?
Geniş aileler için güzel bir seçenek oldu. Elektrikli araç tarafında çok fazla 6 kişilik araçları göremiyoruz. Yani binek otomobil tarafında çok fazla alternatifler yok açıkçası. Tesla buradaki açığı görmüş. İlk olarak tabii her zamanki gibi Çin pazarında bu araç tanıtıldı ve orada satışa sunuldu. Aracın fiyatı 47.200 dolar.
Burada 6 kişilik bir Tesla var. Birçok teknolojik altyapıyı da içerisinde barındırıyor. Diğer Tesla Model Y'lere göre, yani yeni çıkan Tesla Model Y'lerden biraz daha uzun. 6 kişilik araç, dolayısıyla biraz daha araç uzunluğu artmış. Şimdi long versiyonuyla beraber de bu alan daha da ferahladı ve daha da büyüdü. Dolayısıyla kalabalık aileler için de güzel bir seçenek. Büyük ihtimalle bu araç da yine Avrupa pazarında satışa çıkılacak. Giga Berlin fabrikasında bu aracın üretildiğini sızan görüntülerden görmüştük. Önümüzdeki dönemlerde Avrupa, daha sonra Türkiye'de büyük ihtimalle bu araçtan da nasibini alacaktır. Bunlarla beraber de yine CLTC ölçümüne göre 751 kilometrelik bir menzil değerine sahip. Tabii bu WLTP veriye bizim kullanacağımız standarta göre çevrildiğinde menzilde düşüklük meydana gelecektir. Yine ilgilenenler için de CLT verisini buradan vermiş olalım. Aracın 0-100'ü 4,5 saniye ki bu tarz bir araçta, bu denli bir araçta 0-100 değeri oldukça başarılı. Koltuklar katlandığındaki bagaj hacminde de bir güncelleme var. Haliyle araç büyüdüğü için bagaj hacmi de arttı. 2539 litreye varan bir artış söz konusu ama tabii bu koltuklar katlandığında, dolayısıyla yani <laughs> aracı 4 kişiye düşürdüğünde, 4 kişilik kullanıma elverişli bir hale geldiğinde indir koltukları, arka tarafta inanılmaz bir depolama alanı oluyor. Yani git Ikea'ya, oraya buraya istediğini marangoza, eve bütün her şeyi neredeyse alabilecek bir bagaj hacmine erişiyorsun ki yani bu şey gerçekten bagajı dolu olsun, sık seyahat edeyim, ailem de kalabalık diyenler için müthiş bir alternatif.
Böyle camping falan yapanlar için de yatak, şişirme yatak koyuyorlar ya arkaya.
Aynen öyle, kesinlikle. Bir de elektrikli araç ille de istiyorsan, ya 4 kişilik araç bana yetmiyor ama ben ille de elektrikli araç almak istiyorum dediğin noktada hakikaten seçenekler çok azdı. Tesla Model Y burada çok güzel kendini long versiyonuyla, L versiyonuyla konumladı. Dolayısıyla seveni için, böyle bir araca ihtiyaç duyanlar için çok güzel bir noktaya parmak bastılar. 18+1 hoparlörle beraber 19 inçlik jantlarla geliyor. Ses sistemi tarafı da oldukça güzel olacak. Yeni nesil, yanlış hatırlamıyorsam 16 inçlik tablet de yine bu araçta yerini alacak. Süspansiyon tarafında bir değişiklik de geliyor. Daha farklı bir süspansiyonla, yeni nesil bir süspansiyonla geliyor. Genel olarak arabayı ele aldığımızda 6 kişilik, yani tam bir geniş aile arabası olarak konumlandırılmış. Tabii ülkemize gelirse biz de test etme imkanı bulursak bu aracı mutlaka ben de deneyimlemek isterim.
Chery Fulwin X3'ün 12.500 dolarlık fiyatı elektrikli araç pazarına nasıl yansır?
Rekabeti daha da kızıştıracak öncelikle. Ya bu bariz belli. Tabii bunlar Çin'e özel önce çıkıyor. Yani bir Avrupa pazarına şu arabalar gelse var ya, 8, 10 bin, 15 bin, 12 bin, 13 bin dolarlık arabalar Avrupa pazarına bir girse, yemin ediyorum Avrupa'daki araç üretici Volkswagen, işte Citroen tarafı falan fiyatları mecbur dibe çekmek zorundasın. Yani ne yapacaksın şimdi burada 10 numara bir SUV, CLTC verisi 520 kilometrelik menzil. İki farklı batarya seçeneği var. Birisi 51 kW'lık, diğeri de 68-69 kWh saatlik bir batarya hacmiyle geliyor. Sen bu arabayla nasıl rekabet edeceksin? Hele iCar gelmedi. Şu Chery'nin iCar'ı bir gelse var ya, kafayı yedirecek bütün dünya. Özellikle Avrupa bölgesi Deliye dönecek. Uygun fiyatlı, tasarımı çok güzel, elektrikli araba. Chery zaten özellikle Türkiye genelince çok tutuldu. İçten yanmalı motorlu araçları çok sevildi. Tabii teknik servis tarafında bazı aksaklıkların olduğu söyleniyor ama en azından bir BYD gibi aracı distribütörle gelmedi. Direkt kendisi Chery Türkiye olarak geldi ve orada fiyatlamasını da çok iyi yaptı ve ya bizim mahallede bile dışarı her yerde Chery araçlar var. Ben inanıyorum ki elektrikli arabayı da Türkiye'ye bir tane elektrikli model soksun. Sallıyorum şu an iCar V3'ten bahsediyorum. Onu çok biz de içeriklerini yapmıştık. Çok tutulan ve beklenen arabalardan biri uygun fiyatlı olması sebebiyle bir gelse var ya, yemin ediyorum herhalde her sokak başı iCar'ı görürüz. Kesin görürüz diye düşünüyorum. Sevildi de. Özellikle ülkemizde de sevildi. Dolayısıyla yani rekabet adamlar her geçen gün kızıştırıyor. Kızıştırmaya da devam ediyor. Şöyle tasarımına bakıyorum. Büyük ihtimalle bizi izleyenlerin ekranında veririm bu tasarımı. Aracın tasarımını ele aldığımızda o lüks segmentte bildiğimiz Jeep tasarımını yine yansıtıyor. Küt bir yapısı var, kaslı yapısı var. İç tasarımda bambaşka yerlere gelmişler. Malzeme kalitesi yine güzel. İç tarafta inanılmaz bir ferahlık var. Çıkıyorsun aracın dışına, gerçekten tam bir fütüristik günümüzün çağını, bütün yansıtan teknolojisini, hatta bundan 10 sene sonra bile kullanabilecek bir tasarımla geliyor. 12.500 dolar adam sana bu arabayı anahtar teslim Çin'de veriyor. Bu araba 12.500 dolar, hadi Avrupa'ya geldi 16.000 15.000 Euro'dan falan geldi diyelim. Yemin ediyorum var ya, diğer araçların esamesi okunmaz. Ben ya beğeniyorum. Chery'nin bu araç tasarımını, özellikle uygun fiyatlı araçları, Çin'de öyle bir arabaları var ki, öyle o kadar güzel elektrikli araçları var ki, o kadar güzel konumlandırmışlar ki 3, 5, 7 farklı elektrik. Ülkemize bir gelse, Avrupa pazarına bir gelse var ya, bak abartıyor gibi geliyorum büyük ihtimalle herkes için. Zaten Chery'nin bu kadar tutması, bu segmentte uygun fiyatlı araçların olması sebebiyle her yerde içten yanmalı araçların yok. Elektrik tarafta daha uygun fiyatlı araçlar olacağı için büyük ihtimalle hanede 2-3 tane milletin alabileceği noktaya gelir. Tabii yani abartıyorum, öyle çok ucuz bir araba olmayacaktır ama ülke...
Özellikle bu arada ülkemize geldiğinde hiç de uygun fiyatlı segmente girmeyecek.
Yani evet, ben aracın bu arada ham fiyatından tamamen bahsediyorum.
Evet.
Zaten vergiler, regülasyon, onlar bunlar eklenince zaten büyük ihtimalle 12.000 dolarlık arabanın başlangıç fiyatı 1 milyon olur. Tabii ki bazı kesim, hatta çoğu kesim için yine erişilemeyecek bir araba olacaktır ama benim burada anlatmak istediğim aslında ham fiyatı. Yani evet, bir ülkemizde gerçek var ama ülkemizin dışında da bütün dünya ve Avrupa genelinde bu aracın peynir ekmek gibi satabileceği gerçeği de var. Bunun üzerine aslında biraz basmak istiyorum.
Tabii ki.
Dolayısıyla aracı beğendim. Avrupa pazarına gelirse ne ala, gelmezse de Çin'deki bütün bu 12.000, 10.000, 15.000 dolarlık arabaları böyle ekmek bana bana ekrana izleriz diye düşünüyorum.
Almanya Sigorta Birliği raporuna göre elektrikli araçlar içten yanmalı araçlara göre hala %20 daha pahalı. Bunun nedenleri neler?
Bunun nedeninin en başında hala batarya ile alakalı harcamalar geliyor. Batarya tamiri, batarya değişimleri ve gelişmiş elektronik sistemler hala çok pahalı. Özellikle bunun en büyük fiyat aralığını batarya. Yani bugün mesela geçtiğimiz aylarda haber oldu. Citroen'i biliyorsun, EC3 modeli piyasaya çıkmıştı. Araba 1 milyon.
Batarya arıza durumunda falan gidiyorlar fiyat almak adına bayiye falan. Demişler ki arıza verirse, araç modelini yanlış da hatırlayabilirim bu arada ama bu denli bir haber vardı. Belki takip edenler beni iyi anlayacaktır. Adama demişler ki bataryası bozulursa 1 milyon. Zaten arabayı 1 milyon aldım. <laughs> 1.1 milyon arabayı aldım. Arızalanırsa 1 milyona yakın bir fiyat çıkabilir diye söylemlerde bulunmuş. Tabi bunun doğruluk payının da araştırılması gerekiyor. Bu bir söylentiden ibaret. Basında çok yer aldığı için söylüyorum burada. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Düşünsene, arabayı 1.1 milyon alıyorsun. Arabanın Allah korusun bataryası bozulsa selamünaleyküm, yeni bir tane araba al, at çöpe gitsin direkt yani. O yüzden hala erişilebilir seviyelere gelmedi elektrikli araçların tamiri. Bundan birkaç sene önce daha pahalıymış. Bu oranlar %40'a kadar çıkıyordu. Şu an %15 ile %20 arasında olduğu söyleniyor. Birkaç sene sonra büyük ihtimalle teknolojinin gelişmesiyle, yaygın hale gelinmesiyle birlikte daha da altı %10'a %5'e ve birkaç yıl sonra da fosil yakıtlı araçlardan daha ucuz hale gelecektir. Bu habere şundan ötürü yer verdik. Hala fosil yakıtlı mı araba alsam ikinci elde veya sıfırda elektrikli araç mı alsam ama bunun bakımı, masrafı, bozuldu, arızalandı, hangisi daha karlı dediğiniz noktada burada yine Almanya Sigorta Birliği'nin yapmış olduğu bir rapor var. Bunu da yine bizi izleyen, yani yapacaksanız bu haberi biraz da baz alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani elektrikli araçlar evet ucuz, yürütme maliyetleri fosil yakıtlı araçlara göre bakımı, osu busu çok çok daha uygun ama bir arızası özellikle batarya sıkıntısıyla karşı karşıya kalındığında fosil yakıtlı araçları aratacaktır. Yani keşke almasaydım diyebilirsiniz ama şunu da belirteyim, her yıl peyderpey bu oran düşecektir. Dediğim gibi birkaç sene önce bu oranlar %35-40'lara varmış. 2025'in sonlarına doğru geliyoruz. Şu an %15, %20 fosil yakıtlı araçlara göre daha pahalı. Dolayısıyla bundan birkaç sene sonra başa başa gelecektir. Daha sonra da büyük ihtimalle maliyetler çok çok daha düşecektir.
TOGG'un Almanya'da reklam filmi çekmesi markaya ne kazandıracak?
T10F ile T10X'in satışları çıkacak biliyorsun. T10F zaten fastback modeli en yeni. Daha ülkemizde bile reklam filmini falan görmedik ama geçtiğimiz hafta haberini yapmıştık. Ben de tekili video yapmıştım. Güzel de bir izlenme yakalamışız oradan. TOGG'un servis hizmeti açıklamada bulundu kullanıcılara. Eylül ayında hem tanıtacağız hem ön sipariş atacağız ve ilk teslimatlarını da Eylül ayında yapacağız dediler togg T10F hakkında. Paralel olarak büyük ihtimalle Almanya'da da satışlar başlayacaktır. Hem SUV modelin hem de fastback modelin. Bu noktada Almanya'da da tabii bir o kültüre has bir tanıtım, reklam filmi çekilmeye başlanmış. Hatta gurbetçiler falan direkt almışlar video kayıtlarına, reklam çekimlerinde olduğunu söylemişler. Yani eli kulağında bizi izleyen gurbetçiler varsa, togg hasretiyle yanıp tutuşuyorsanız hem SUV hem de fastback modeline kavuşacaksınız. Az kaldı, eli kulağında. Şurada birkaç hafta sonra Almanya'da da Türkiye'de de özellikle fastback modeli duyurulacak ve tabii Almanya'da da yine ilk olarak Almanya'da SUV modele de kavuşacaksınız ve diğer fastback modeli de kavuşacaksınız. Ben Almanya'da güzel satış rakamlarına erişebilir diye düşünüyorum. Çünkü sayı olarak oldukça Türk olarak orada fazlayız. 10 milyon üzerinde bir Türk nüfus bulunuyor. Avrupa'nın diğer bölgelerine de güzel satar. Almanya ile başlayacak, İtalya ve diğer ülkelere de yine TOGG'un kademeli olarak satış planı yaptığı konuşuluyor. Dolayısıyla Avrupa bölgesinde güzel satar diye düşünüyorum. Nüfusluyuz yani Avrupa'da Türkler olarak, özellikle Almanya başı çekiyor tabii ki. Nüfusluyuz. Güzel satışlara ulaşır diye tahmin ediyorum ve orada ÖTV diye bir durum da yok. Vergi dilimi daha düşük. Hatta bizden daha uygun fiyata bu aracı Almanya'daki yaşayan vatandaşlarımız alabilecek. Güzel de bir fiyat politikası yaparsa rakiplerine göre, ben zaten bu arada TOGG'un hem T10F'in hem T10X'in tasarımlarını, iç tasarımını, teknolojik altyapısını yer yer başarılı biliyorum. Birçok arabayı sollayacaktır. Güzel bir fiyatlama ile birlikte Almanya'da iyi işler başaracağını düşünüyorum TOGG'un. Umarım yüzümüz kara çıkmaz. Yani umarım güzel Avrupa'da satış rakamları elde ederler. Ben de tabii merakla bekliyorum. Bakalım Almanya'daki durum ne olacak? Ülkemizde togg T10F satışa çıktığında nasıl bir hype yaratacak? Nasıl satış rakamlarına ulaşacağız? Merakla beklediğim konulardan birisi.
Bizim bu haftaki gündem başlıklarımız bu kadardı. Umarım herkes keyif almıştır.
Umarım bu haftaki konularımızdan keyif almışsınızdır. Bizlere en büyük desteği kanala abone olarak, bu videoyu beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak verebilirsiniz. Unutmadan videoyu da hype'larsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.